Ay kendime şöyle kahve yaptım. Gideyim de balkonda içeyim ya böyle tek başıma keyiflik. Aa, Alparslan sen burada mıydın? Sen burada oyun mu oynuyorsun? Ay tüh ya, Alparslan da gördü bunları. Ben yiyecektim.
Nerede?
Ben balkona çıkacaktım. Ama biraz soğukmuş ya. Neyse gel burada oturalım hadi. Hadi gel burada oturalım.
Ben de istiyorum.
Aa Elif de geldi. Elif, aa Elif de geldi. Sakın kavga etmek yok. Hadi yere oturalım. Eş. Aa Alparslan ne yapıyorsun ablana? Aa ablanı ablası ağlıyor. Yapma öyle. Gel, gel yanıma gel. Gel buraya oturalım hadi gel. Elif çek eşeği kızım. Eşek kenarda biraz dinlensin. Tamam ama ben söyledim gel. Gel buraya oturalım. Heh, bundan yiyecek misin?
Anne ben de kaldım.
Kahve. Sen kahve mi içeceksin? Hayır. Sana benim aslında bir sürprizim var.
Ne?
Dur dur dur. Ay korktum ya. Çarpacaksın sandım. Dur. Ha, otur şimdi sana bir sürprizim var benim. Böyle sen yemeğini yediğin için güzel güzel sana o yüzden bir sürprizim var. Şimdi gözlerini kapat. Alparslan, aynada kendine mi bakıyorsun? Gözlerini kapat hadi sana sürpriz yapacağım. Bir daha, bir daha olmadı.
Üç, altı, dedi.
Aç bakalım. İyi.
Çiftçi.
Ne o?
Ben de.
Eh.
Ben de.
Ah.
Musa.
Elif'e mi söylüyorsun? Elif'e mi söylüyorsun? Elif zaten büyüdü ki artık öyle sürpriz yumurtalar istemiyor. Evet, biz Elif'le beraber leblebi yeriz. Sen de onu yersin, tamam mı? Hadi aç bakalım içinden ne çıkacak.
Anne al. Mama.
Evet, en son köpek çıkmıştı değil mi?
Ana dedemin dondu.
Evet, en son köpek.
Bize.
Evet, köpek çıkmıştı en son, çok tatlıydı köpek. Parktaydık değil mi o zaman? Açamadın mı? Yardım edeyim ben sana, dur şöyle. Açalım beraber. Tut bakalım, tut.
Wow.
Buradan tut hadi. Tut. Şuradan tut ucundan.
Tuttu.
Tutamıyorsun, bekle. Heh. Şöyle. Alparslan ya. Alparslan. Ay açıldı galiba, bir şeyler oldu. Heh.
Bu bu tuttu.
Evet, o kaşığı, çikolata kaşığı. Şurasından çek bakayım şimdi. Şurayı aç bakayım. Aa açıldı bak. Burayı aç. Hadi bakalım aç. Öyle. Hop. Ay. Çıkar çıkar. Tut. Tut, hızlı çek. Heh. Aferin.
Wow.
Seviyorsun değil mi sen bunu?
Tamam, hadi al bakalım ye.
Dedi.
Şimdi kaşığını da al. Ha, sürpriz yumurtana bak.
Bu ağacı.
İçine bakalım mı oyuncağına? Hadi aç aç. Bakalım ne çıktı. Göster bakalım. Ay çok merak ediyorum ya. Güzel oyuncaklar çıkıyor bundan.
Aa.
Küçük küçük güzel oyuncaklar çıkıyor. Ben de çok merak ediyorum. Çok hoşuma gidiyor. Biz bunları saklıyoruz, biriktiriyoruz. Aa, onları da gösterelim aslında arkadaşlara. Güzel olur. Heh, gel böyle dökeyim ben. Dur. Heh, şöyle dökeyim. Alparslan. Bakalım neymiş. Alparslan da yemeye başlıyor galiba. Elif, bana yardım eder misin kızım?
Olur.
Bunu takar mısın? Kahveme dikkat et ama. Heh. Ha, Elif önce sa- sanırım stickerlar var.
Güzel.
Onları yapıştıracaksın galiba.
Bir bakalım.
Hadi bak bakalım neymiş. Şöyle yapışkanları var, stickerları. Onları yapıştırıyor Elif. Sonra da oyuncak haline getirecek. Bunun böyle şeyleri Elif fark ettin mi? Bunların oyuncakları böyle çok sağlam oluyor.
Evet.
Bu sürpriz yumurtanın oyuncakları güzel oluyor. Ben çok seviyorum.
Ben bu
Onları da ben onu söyledim. Bir ara arkadaşlara gösterelim onları da. Bütün sürpriz yumurtanın şeylerini.
şimdi de gösterebilirim.
Evet, şimdi de olabilir. Aynen gösterebiliriz. Bu bir oyun galiba. Şöyle takıyorsun. Aa, getirdin mi?
Hı hı.
Tamam. Az önce söyledim ya, getirmiş Elif. Onu takıyorsun. Sonra oyun galiba, değil mi o?
Evet, evet, bunun içine böyle atıyorsun.
Ha, uzaktan atıyorsun. At bakalım. Şimdi ben yapamadım.
Şimdi bakayım.
Aa, attın.
Attım.
Evet, çok güzelmiş.
Evet.
Bu da koleksiyonumuza girdi.
Buna bakalım.
Evet, şimdi Elif bu kutunun içinde saklıyoruz biz bunları.
Ya,
Şöyle ha. Bir tanesi takıldı.
o kadar dolu ki.
Ha. Belki de kaybettiklerimiz vardır ha.
Evet.
Değil mi? Çok. Çünkü sonradan başladık biz böyle saklamaya.
Şimdi ben teker teker göstereyim hızlıca.
Alparslan da hapur hapur yiyor. Şöyle mavi bir tane civciv gibi bir şey. Bunun kafası sallanıyor değil mi Elif şöyle?
Evet. Ve dönüyor kafası.
Şöyle. Evet, kafası dönüyor. Tamam. Diğerine geçelim. Başka bu araba. Şey, yarış arabası değil mi?
Evet.
Şöyle renkli bir yarış arabası. O da güzelmiş.
Mor turuncu.
Evet. Şöyle böyle silindir gibi şey bu tavşan. Dönüyor mu? Ne oluyor bu?
Evet, böyle dönüyor.
Döndü. Ha, o da oyun. Bazıları böyle oyun şeyleri çıkıyor.
Evet.
Bazıları sadece oyuncak. Bundan bir tane daha mı vardı? Az önceki mi?
Evet.
İki tane mi var bundan?
Evet.
Ha, bundan iki tane çıkmış. Şu da çok tatlı.
Turuncu bir koala.
Wow. Evet, çok. Bunun da kafası böyle dönüyor. Sonra bunlar böyle arabalar. Bunlar başka bir sürpriz yumurtanın ama değil mi? Bunların değil.
Toy box bu.
Toy box mu? Ha, bunlar toy box'muş. Bunlar böyle çok ince oluyor, şey oluyorlar.
Evet. Toy box.
Bu? Bu hangisiydi?
Böyle kutu gibi bir şey. Bak göstereyim.
Ha, tamam göster.
Böyle açılıyor. Bir de böyle açılıyor.
Hmm, tamam, o da bir oyun.
İçine böyle bir şey koyuyoruz içine.
Aynen, tamam, başka. Bu işte geçen en sonki videoda çıkan, bu da çok tatlış bir köpek böyle.
Evet. Bunu daha yeni dün dün almış.
Bu da, ha, bu dün çıktı. Bu da böyle forma.
Anne bak. Anne bak.
Bu da çok güzel. O ne? Aa, Alparslan ne o? Ay öksürdü. Tamam.
Ay. <laughs> Kertenkele.
O ne? Timsah. Açıyor ağzını. Ha, kertenkele mi bu?
Evet.
Evet, ağzını açıyor.
Bir de labirent var ama
Düşüyor bak. Düşüyor bak.
Parçası mı kayboldu?
evet, sarısı yok.
Hmm, böyle bunu göstermiştim ben bir tane videoda.
Evet. Böyle bir top var.
Evet, bu da göstermiştik.
Lollipop'tan çıktı. Büyük lollipop var.
Bu neydi? Bunun da bir parçası kayıp. Aynen, bunun da kaybolmuş.
Çanta falan. Bu topaç böyle.
Ha, dönüyor bu. Tamam, aynen topaç.
Hı hı.
Başka?
Böyle bir araba var.
Böyle bir araba.
Üstünde S harfi vardı da o da yok.
O da kayboldu.
<laughs>
Alparslan hala uyuyor, bak ağza bak.
Böyle bir seri var. Böyle hepsini biriktiriyorsun bu serinin. Sonra böyle kafalarını çekiyorsun.
Tamamlanmış oluyor. Tamamlanmış oluyor değil mi?
Ama kafası yok bunun da.
Tamam olsun. Bu da böyle küçük bir popit.
Popit. Böyle.
Bu az önce Alparslan'ın gösterdiği. Bu da böyle bir araba. Bu da az önceki. Bu da böyle bir...
Ayağı yok ama.
Böyle değil miydi bu?
Dalgıç.
Ha, bu da böyle bir dalgıç kız.
Ayağı var.
Şöyle. Yani biriktiriyoruz. Tabii çok önceden sonradan başladık biriktirmeye.
Bir de bu var. Fotoğraf makinesi.
Ha, bir de bu var. Şöyle.
Ay çıkarma çıkarma.
Bu da şey başka bir markanındı sanırım. Hatırlamıyorum.
Evet.
Evet Alparslan. Bunları sak Alparslan'dan bir de saklıyoruz bunları. Çünkü Alparslan bunları kaybediyor hep. Evet, senden saklıyoruz onları. Onlar bizim.
Bir kere daha çıkar.
Olur mu? Onlar bizim olsun ya.
Bak Alparslan bak böyle atıyorsun.
Ha, sen mi istiyorsun? Tamam, senin onlar. Şaka yaptım. Ne oldu ya?
Anne!
Niye bağırışıyorsunuz?
Anne! Bana karışıp duruyor.
Niye bağırışıyorsunuz ya? Ne oldu Elif? Aa Elif! Ay Elif ne oldu? İyi misin? Leblebiler de döküldü ya Elif ya.
Bacağım.
Ne oldu?
Bacağım çok acıyor.
Ay bir şey oldu mu bakayım dur.
Çok acıyor.
Çok mu acıyor? Acaba incildi mi?
Evet.
Aç bakayım, bir şey mi oldu yoksa? Hii. Ay. Ay Alparslan ne olmuş ablanın bacağına? Abla ağlıyor, ne oldu ablaya?
Ben de gitti.
Sen mi?
Acıyor.
Bak ne olmuş bacağına ablanın. Eyvah Elif, ne yapacağız şimdi?
Çok acıyor.
Ne yapacağız?
Çok acıyor.
Ben de gitti.
Ama çok acıyor.
Geçtik diyor, geçtik diyor.
Ama çok
Ben de gitti. Acıyor.
Ne yapacaksın?
kızardı.
Acıyor.
Anne çok kızardı.
Ben de acıyor.
Sen de.
Ben de acıyor.
Sen de bakıyorsun.
Gitti.
Ne getireyim?
Gitti.
Bant mı?
Hı.
Of, bantımız nerede Elif ya?
Yok ki.
Nerede? Yok mu? Eyvah. O zaman dur ben ben şey getireyim.
Çok acıyor.
Peçete getirsene mutfaktan. Git getir peçete. Mutfaktan peçete getir koş.
Çok acıyor.
Of Elif ya.
Anne dokunma.
Tamam dokunmuyorum ya. Acıyor mu? Tamam ağlama, geçecek kızım, tamam tamam.
Evet.
Geçecek. Bunlar da buraya döküldü zaten ya. Ben size yiyin dedim. Neden yemediniz ki? Of, e, Alparslan da peçete getirecek şimdi. Alparslan bilerek mi yaptı yoksa?
Evet, bilerek yaptı. Hatta sen gelmeden önce bana vurdu.
Hii, Alparslan sana vurdu mu?
Vurdu.
Ay ben ona kızacağım, gelsin. Ben ona şimdi kızacağım. Ben ona kızacağım bakalım. Ablaya vurmak ne demekmiş ki soracağım ben ona. Nasıl vurulmuş sana bakalım. Ay aç aç kızım aç. Of. Tamam, acıyor mu şimdi? Biraz peçeteyle.
Evet.
Getirdin mi? Tamam hadi sar bakayım. Sen ne yaptın? Ablanı düşürdün mü? Ama sen ben gelmeden önce ablana vurmuşsun. Vurdun mu ablana? Sen vurmadın mı? Kim vurdu o zaman? Hadi sar. Sar peçeteyle. Sar.
Ama hadi sar.
Kendi mi düştü? Kendi mi düştü? O döktü değil mi bunu? Evet, düşünce döküldü.
Ama hadi sar sar açıyor.
Elif, Elif ama kendi düştü diyor Alparslan.
Hayır, yalan söylüyor.
Ay kim yalan söylüyor ki ya?
Hadi yaparsan hızlı hızlı acıyor.
Alparslan. Arkadaşlar kim, kim yalan söylüyor? Elif diyor ki Alparslan düşürdü diyor.
Acıyor.
Alparslan, Alparslan.
Böyle.
Ablaya sarıl hadi, öp, bir daha ablayı düşürme, tamam mı?
Mama.
Öp ablayı. Öp. Hadi öp ablayı, barışın ablayla beraber, olur mu? Ay. Üzüldün mü? Ağzını mı siliyorsun? Hadi ablayı öp bir kere, barışın ablayla.
Öp beni barışacağım.
Hadi öp. Geçecek öpünce. Oo, sizi ben yerim. Çok tatlısınız.
Peki.
Oy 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 çok tatlısınız. Onları da döktünüz ya. Heh.
Ama kim yaptı o zaman?
Ay, sen yanlışlıkla düşmüş olabilirsin Elif.
Hayır. Ama ama ben Alparslan'ı da gördüm.
Alparslan ben yapmadım diyor.
Alparslan da yapmadı. Kim yaptı?
Kim yaptı o zaman?
Kim yaptı?
Bilmem. Allah Allah. Başka birisi de yok ki kızım burada. Kim yapabilir?
Ya ben yapmadım. Alparslan da yapmadı.
Kim yaptı Alparslan?
E kim ittirdi?
Ablanı kim düşürdü?
Burada, o da, adı, ama ben ama ben ama hayır, sen düşürmedin ki.
Kim düşürdü? Ablanı kim düşürdü peki? Kim düşürdü? Sen mi düşürdün? Ay o düşürmüş, öyle söylüyor bak.
Nasıl? Sen mi düşürdün?
Evet.
Hı hı.
Nasıl düşürdün?
Ama ben ittirdiğini görmedim ki.
Tamam sen anlamamışsın oynarken. O düşürmüş yanlışlıkla.
Tamam.
Tamam, geçti mi şimdi?
Evet.
İyisin değil mi?
Şimdi daha iyi ama gene biraz acıyor.
Birazcık daha acır sonra geçer.
Tamam.